Gençler otuz dokuzuncu testin altıncı sorusundayız. Gerçi altı biraz kendini gizlemiş ama neyse idare edelim artık bunu da böyle. Şimdi bize diyor ki yine anlamlı bir bütün oluşturacağız. Yine üç tane boşluk bıraktı. Bu cümleler sırasıyla buraya nasıl yerleşecek diyor. Hemen şimdi biz ne yapacağız? İlk cümlemizi okuyalım. Şu ilk boşluğumuza acaba ne gelecek? Lisans yazılım açığı olarak bilinen crack yöntemlerine bilişim şirketleri uzun süre çözüm üretememişti. Şimdi bilişim şirketleri crack yöntemine e, uzun süre çözüm üretememiş. Sonra bir şey daha söyleyecek. Sonra diyecek ki ne var ki? Şimdi burada ne var ki ama anlamına gelen bir ifade değil mi? O zaman ben burada hala olumsuz bir durumdan bahsetmeye devam edeceğim. Ki düşüncenin yönü değişsin. Eğer ben burada olumlu bir durum bulursam e o zaman ama deyip tekrar bakın ne diyor burada? Profesyonelce bir hamle yapan şirketler bu bunalımı avantaja çeviren çareler buldu. Olumlu duruma geçti. Demek ki ben burada olumsuz durumdan bahsetmeye devam etmeliyim. Üstelik bu çareler, bu olmaz. Çünkü daha çare bulmadı. Uyanık internet kullanıcısı crack'i bilgisayarına indirdiği anda bilgisayarının kontrolünü ele geçiren bir virüsle karşı karşıya geliyor. Sonra bu bunalımı, bunalımı ama bu bunalım, bunalım diye bir şeyden bahsetmesi lazım. Çünkü bakın burada bu bunalım diyor. Burada ilk önce bir e, bu bunalım demesini ifade edecek bir cümle koymalıyım ben. üçe bakacağım şimdi. Hatta bu durum holding ötesi dev şirketlerde birer kriz olmuştu. İşte kelimemi yakaladım. Demek ki üç ile başlayacak. Çünkü kriz diyecek, sonra da bu bunalım diyecek. Krize bu bunalım diyebilir mi? Evet diyebilir. Demek ki üç ile başlamak zorunda. O zaman ben E'yi, B'yi ve A'yı yolladım bile. üçten sonra ya bir gelecek ya da iki gelecek, bakalım. Şimdi avantaja çeviren çareler buldu diyor ya, çare. Çare kelimesini takip edelim mi? Üstelik bu çareler, bakın ne güzel olacak buraya. Devam edelim. Crack hastası insanların başına da bela olacak cinsten. Bunlardan bir tanesi internet ortamına bu şirketlerin kendi açığını sunması. Heh, şimdi insanların başına da bela olacak. Bu belalardan bir tanesi de internet ortamına bu şirketlerin kendi açığını sunması. Sonra bir geldi, devam edelim. Sırada ne var? C olduğuna göre cevabımız iki var. Uyanık internet kullanıcısı crack'i bilgisayarına indirdiği anda bilgisayarın kontrolünü ele geçiren bir virüsle karşı karşıya geliyor. Daha sonra ise şirketler çok yüksek ücretlerden bu virüsleri silebilen antivirüsleri satışa sunuyor. Bakın bu sefer de ne yaptım? Virüs kelimesini takip ettim. Virüsü söyledim. Sonra da bu virüsleri dedim. Demek ki sıralamamız üç, bir, iki şeklinde olacak.